Harika şeyler var da tarihini.
9 metre, 1 metre yükseklik yaparız.
Hiç bana anlatma.
Küçük kürekle içine atarsın. Ya da büyük kürekle sen bilirsin.
Oralara dikkat edersen kayabilirsin.
Nymphaion adını verdiğimiz yapıdaki kazılar sırasında özellikle yere düşmüş olan tonoz parçalarının altında demirden yapılmış bir yaba ele geçti. Bu ölçüleri ve biçimlerine baktığımız zaman balık avlamada kullanılan bir alet olduğunu bilmekteyiz. Bu özellikle duvar resimlerinde ya da başka betimlemelerde de gördüğümüz bir malzeme. Bu tür malzemeleri biz Assos'ta ilk defa buluyoruz. Çünkü bilindiği üzere antik kentlerde en hızlı tahrip olan, yok olan malzemelerin başında demirden üretilmiş araç ve gereçler geliyor. Fakat bu yapıda ele geçen bu üç dişli yabanın neredeyse tamamen sağlam halde ele geçmesi açısından önemli bir örnek. Bu tür aletler bildiğimiz kadarıyla antik dönemde özellikle denizde geceleri bir meşaleyle aydınlatılarak küçük teknelerle büyük balıkların avlanmasında kullanıldığı anlatılıyor ya da tasvirlerde görüyoruz. Bunun tarihi tabii ki bir yıkıntının altında ele geçtiği için tahminimize göre milattan sonra 3. ya da 4. ait olmalı. Assos'taki çok farklı mekanlarda ya da alanlarda çok yoğun olarak demir curufları ya da demir işlemesine ait bulgular var. O yüzden bu parçanın da aslında Assos'ta üretilmiş olması mümkündür.
Bura ne kadar sıcak oldu ya.
Şey yağmur yağ.
Oraya gidip
Zarı götürdüm mü dedi. Onu götürdüm bunu.
Ya şey Turkcell, Türk Telekom falan sanırım.
Demir olduğu için demir dediğim gibi çok hızlı korozyon olan bir malzemeden bir tanesi. Öncelikle üzerindeki bütün toprak ya da diğer okside olmuş parçaların ayrıştırılması ve ardından da üzerine hava almaması için koruyucu malzemelerin sürülmesi zorunlu. Bütün bu işlemler kazımızdaki restoratör uzman arkadaşımız tarafından dikkatli bir şekilde yapılacaktır. Dediğim gibi bu tür aletlerin antik dönemde çok kullanıldığını bilmekle beraber günümüze ulaşan örneklerin çok nadir olması açısından önemli bir eser olduğunu söyleyebiliriz.